Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Hemen bakın zürafamı hazırladım. Buradan arkadaşlar sıralı çok hoş bir model hemen anlatmaya başlayacağım. Arkadaşlar anlatmaya başlamadan önce şöyle ipimizi iğnemize taktık ve ipimizi birazcık böyle bakın şu şekilde çekiyorum, gerginleştiriyorum. Hemen buradan arkadaşlar bakın şu kısımdan bir tane zürafa yapıyorum. Düğümümü attım. Hemen yanından bir iki tane boş zürafa. Buradan arkadaşlar bakın bu kısımdan hemen geri alıyorum ve bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buradan pırpır yapıyorum. İlk pırpırımı oluşturdum. Hemen yanındaki zürafadan ipimi indiriyorum. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp HP'den ücretsiz bir şekilde videoma destek olabilirsiniz. Hemen buradan bir düğüm atıyorum. Bakın pırpırımın yanından düğümümü attım. Buradan bakın diğer zürafama ipimi indiriyorum. İndirdim. Tekrardan bakın bu kısma geliyorum. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın aynı boyda olmasına dikkat edelim. Tekrardan dip kısmına indiriyorum. Bu şekilde ve hemen buradan bir pırpır yapıyorum.
Bu şekilde pırpırımı oluşturdum. Hemen tekrardan dip kısmına ipimi şöyle ayarladım, indirdim. Bakın böyle. Bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafamız boş olacak arkadaşlar. Hemen ikinci zürafamı yapıyorum. İkinci zürafamın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Hemen buradan bak bu şekilde bir pırpır yaptım. Bak buradaki zürafamın yanından iniyorum. İndim. Buradaki boşluğa şuraya arkadaşlar aynı pırpırımın boyutundan bir pırpır yapacağım. Şöyle hizalı bir şekilde ayarladım. İkinci pırpırımı oluşturdum. Hemen yanından gerçekten güzel bir model arkadaşlar. Hızlı da ilerleyen bir model. Buradan devam ediyorum. Hemen dip kısmına indiriyorum. Ve buradan diğer pırpırımı yapıyorum. Bakın bu şekilde. Hemen dip kısmından indirdim. Devam ediyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir model. Hiç ütü istemeyen bir model arkadaşlar. Gerçekten bakın. Hiç ütüye gerek bile yok. Hemen iki tane zürafa yaptım. İkinci zürafamın iç kısmına tekrardan bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı ayarladım. Burada önemli olan arkadaşlar gerçekten pırpırınızın boyutunu güzel ayarlayabilmeniz. Pırpırın boyutunu güzel ayarlarsanız gerçekten güzel olur. Bakın sıralı bir şekilde gidiyor. Bu sıralı olmasının da bakın Şöyle göstereyim. Çok büyük yaparsanız bu şekilde hizası bozulur arkadaşlar. Şöyle ilk önce boyutunu bakın ayarlıyorum. Şuradan bu şekilde hizaladım, ayarladım ve iki parmağımın arasına aldım. Bu şekilde yaptım. Bu ikinciydi. Hemen üçüncü arkadaşlar, buradaki volümü çok yüksek bırakmıyoruz. Mesela ipi çok bol bırakmıyoruz. Tam hizalı bir şekilde direkt aşağıdan düğümümüzü atıyoruz. Bu arayı çok bırakırsanız bu sefer buradaki yuva büyük olur ve güzel olmaz. Bunlara dikkat edelim modeli yaparken. Gerçekten hızlı yapılan bir model arkadaşlar. Elinizde siparişiniz yoksa yapın. Sayfanıza koyun. Bolca sipariş alabileceğiniz bir model diyebilirim. Hemen buradan tekrar bir düğüm atıyorum. Bir pırpır yaptım tekrardan. Bakın bu şekilde. Hemen dip kısmından ipimi bakın indirdim. Buradan devam ediyorum. 1 2. İç kısmına bir düğüm attım. Pırpırımı yapıyorum. Birinci pırpırım. Hemen yanından ipimi indiriyorum. Arkadaşlar bu modelde bir tık daha zürafalarınız çok küçükse biraz daha bol yaparsanız, yani arasındaki mesafeyi biraz daha uzak yaparsanız bu modelde daha güzel olur. Bunu da söylemek istedim. Hemen yanından devam ediyorum. Buradan pırpırımı yaptım. İpimi indirdim aşağıya.
Bakın. Gerçekten güzel bir model arkadaşlar. Kesinlikle sayfanıza yapıp koyun. Çeyizler için de çok güzel bir model arkadaşlar. Bu tarz oyalar gerçekten çeyizlerde uzun ömürlü oluyor. Hiçbir bozulma olmuyor. Bunun için size tavsiye edebilirim. Hemen kısmından ipimi indiriyorum. Buradan devam ediyorum. Arkadaşlar ben biraz daha yapayım. Hemen size üst kısmını göstermek istiyorum modelimin. Şöyle modelimi biraz daha tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar şu kısmını da göstermek istiyorum size. Hemen buradan bakın bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Aynı boyutta bir pırpır yapıyorum. Ve pırpırımın iç kısmına tekrar bir düğüm attım. Ve buradan dip kısmından kesiyorum. Modelimizin orijinali bu şekilde arkadaşlar. Hemen şunu da şuradan bakın. Buradaki pırpırla buradaki pırpır eşit olursa güzel olur. Şuradan da bir düğüm atıyorum. Ve hemen şu kısımdan kesiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle de göstereyim. Modelin orijinali bu şekilde olacak. Şu kısımları da yapıp hemen fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar.
Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Tek renk yazmaları, sıralı modeller seviyorsanız bu tarz oyalardan çalışabilirsiniz. Zürafasını yaptıktan sonra alt kısmını yapmak gerçekten çok kolay arkadaşlar. Böyle vaktiniz varsa oturursanız 2 günde bitirebileceğiniz bir model. Gerçekten eli yormuyor, hızlı da ilerleyen bir model. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Fiyat bilgisinden önce yorumları yana kaydırıp HeyPay'den ücretsiz bir şekilde bana puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum videoma. Fiyatına gelirsek de 700-750 arasında yapabilirsiniz arkadaşlar. İşçiliğe göre fiyat değişir. Şöyle de göstereyim. Arkadan görüntüsü de bakın bu şekilde, hiç ütü istemeyen bir model arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.